Böyle Garavel Usta tarzı oynayacaksın bu çarı abi, tamam mı böyle? Hız, çeviklik, disiplin. Dalga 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 dalga.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Dalgalanıyor. Tombiş. Tombiş. Tombiş tombiş tombiş. Kız gel hele gel. Seni yerim ben, ne tatlı bir şeysin sen öyle. Kata dans eder misin? Vallahi vurmayacağım. Gül esne aile vırra vırra esne. <laughs> Şu an oynamıyorum. beş saniyem var. beş saniye içinde bu videoya like atar mısın video devam etsin diye. Bu arada oynamam lazım. Allah kahretsin. Atmayın oğlum like. Dur, ölüyordum. Merhaba severler, ben Merthan. Bugün orta koridorda manyak bir L B oynayacağım arkadaşlar. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. İnternetim gitti. Ee, X P kaçırıyorum. Gidiyor X P'ler valla. Neyse, bir tane milyon kaçırdık, bir şey olmaz. Şu aralar internetimde böyle bir salaklık var. <laughs> Bilmiyorum valla, sürekli e, gidip gidip duruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bir A D carry main'im. A D carry dışında hani diğer char'ları böyle trollüne dalgasına oynayan bir insanım. A D carry dışında hiçbir karakteri tryhard oynamam. Ama şu aralar L B'ye çok sardım. Aşırı hoşuma gidiyor. Gerçekten hani çok keyifli bir karakter. Böyle gelene geçene tek atıyor. E, custom'ı gerçekten çok güçlü. Şu an mid lane'de popüler olan karakterler arasında pek görmüyorum L B'yi ama gerçekten çok güçlü yani. Harbi diyorum, çok güçlü. Değeri bilinmiyor. Bak bir tane düz vuruş. Oha, bu ne lan? Script gibi E attı çocuk. Bak bu sübette gir, kafala at. Dur, üç level'da buna agresif yapalım. Ya mid İrelia'nın içinden geçmemiz lazım. Bu arada İrelia kayıp. Oo. Oraya yetişmemiz lazım acil. Aynen kanka, tutturdun. Hı hı. E böyle sabaha kadar birbirimize düz vuruş mu atacağız? Öldün aslan parçası. Dalga dalga dalga. Ama onu yapma. Onu yaparsan üzersin beni. Oo, tamam, öldü bu, öldü. Ya bak ya. Ali Cengiz oyunları yapıyor bize. Yetişir miyim? Bir tane daha vursam, bir tane daha vursam elektrik patlayacak lütfen. Öldük.
Tamam ölmeyiz, dur. Şunu tutalım, Zed'e bait diyelim. Dur Zed'e bait diyorum. Oğlum bu nasıl bir başlangıç ya? <laughs> Çok değişik bir başlangıç oldu. Lan çok rahat iki killimiz vardı, yanlış oynadık bir tık. Lan oğlum bak iyice X P'de geri, geride kalacağım ha. Yardım edeceğiz bilmem ne falan diye. İrelia alt F dört bir şekilde niye gelmedi lane hala? S G diyor. Bana mı S G diyorsun? Gerizekalı yardıma geliyorum. Katıl savaşlarına yardım nedir? Bunu bilmeyen bir ormancıya ben ormancı demem yani. Hiç kusura bakmasınlar. Yardım eden de suç lan. Dakika beşte yedi farmlı olmama değdi mi? Bir de video çekiyoruz. Videoda rezil rüsva olduk. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Bak şimdi hemen Jericho farm yerini kesiyorum. Görmeyin orayı, tamam mı? Arkadaşlar bu arada videolara like atmayı unutmayın. Bak farm çalmaya çalışıyor bir de. Al sana farm. Lan yirmi farmım var. Kurban çalınmasın diye geliyorum. Sen ananı... Al, ustalık seviyesinin de bir tarafına aynen sokuyorum. Şimdi ben bu çocuğu trollesem Riot Games beni banlıyor değil mi? Bu arada W çok güzel bir anda bastı. Elektriğimden daha az şey yaptı. Ha, Thresh geldi. Hop mini dodge. Bu da öldü. Böyle bir gank atmak yok yani bir de. Şimdi birazcık farm'a fokus oynamamız lazım ama farmımız çok kötü ya. Şuradan bir yüz altmış gold alırsak bayağı öne geçeriz. Kayn direkt mu-, muteleyeceğim. Hiç muhatap olmaya gerek yok. Alamayacak mıyım şu gold'u? Aldım bence. Tamamdır. Sıkıntı yok. Teleportum olsaydı şahane olurdu şu an. Ee, birazcık minyon kaçıracağım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıfır mine ne yazık ki duramam. yüz altmış gold alacağım diye kaçırdığım minyona değdim. Bence değmedi. Burada yüz altmış gold'dan daha fazla minyon var. Artı X P var. Ultimiz de geldi. Şu an o İrelia bize bir şey yapamaz kolay. Eğer adamın E'lerini yemezsek çok rahat keseriz. Lan dur dur kaçmasın o minyon. Aldım seni bebeğim. altmış dokuz. Minyonlara birer tane vuruyoruz. Şöyle tamam bak. Buna da bir tane vurdum. Bir ta- yok bir tane vuramadık buna. Bir tane E attık. Bunu da aldık. Bunu yok, bunu alamadık. Bir tane farm kaçırdık buradan, gayet iyi. Lan ne oluyor lan? Milyon, yedi milyon bile on attı hesabı yok. Bu ne lan? Azir'in askerleri gibi dikilmişler burada. Güzel güzel. Bak arkadaşlar Q W atarken düz vuruş atmayı unutmayın. Eğer düz vuruş atmazsanız elektrik patlamaz bu çarda. Bu çarda ol-, olay zaten combo yaparken elektriği çürünümüzü patlatmak. Onu patlatamazsak adam bizim bir tarafımızı patlatır. Şu an oynamıyorum. beş saniyem var. beş saniye içinde bu videoya like atar mısın video devam etsin diye. Bu arada oynamam lazım. Allah kahretsin. Atmayın oğlum like. Dur ölüyordum. Ne kadar çok like atarsanız YouTube bizi o kadar, e, öne çıkarır ve izlenmelerimiz eskisi gibi olabilir belki. O yüzden desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ne yapıyor bu ya? Yat. Sen çok kaşındın. Böyle Garavel Usta tarzı oynayacaksın bu çarı abi. Tamam mı böyle? Hız, çeviklik, disiplin. Dalga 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 dalga.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Dalgalanıyor. Oğlum bak bu adam harbi kayıp. Geldim geldim, aldık bunu, aldık bunu. Aldık bunu. Lan Thresh buradaymış.
Neyse bari Ezreal'i tekledik. Burada bir şeyler yiyeceğiz sanki. O hissiyat var mı? Çok belliydi yani böyle bir şey olacağız. Zaten Kayn'in A F K kalması sonucu, Zed'in de intlemesi sonucu oyun oynama isteğim kalmadı. Buradan yalnız melek, eğer video izliyorsan kainattaki bütün şeytanlar götünü siksin. Mid'de L B trainlemeye çalışıyorum böyle mainlemeye. Sen jungle alıyorsun abi, camp diyorsun mid'i. Sonra video çekiyorum. Nasıl taktik?
Nice taktik abi. Ama her yerden ayı sıçrıyor böyle.
Karşı ligler Silver iki, Unranked, Plat iki, Gold iki, Diamond dört. Böyle ortaya karışık kermes gibi amına koyayım.
Ne oğlum, karışık var mı var? Koy abi karışık.
<laughs> Yükle. <laughs>
Bir gram karışık yok abi bize. Ne amına koyayım ya.
Ulan ya. Kanka şu skinle girme ne olur, yalvarıyorum bak. Skinin yoksa skin atayım sana. Amına koyayım, sevmiyorum ya, adını sevmiyorum kanka. Yayında sürekli bak bu skinle böyle geliyor. Bin yaralı orospu çocuğu diyorum sürekli. Ağzımdan kaçıyor.
Biliyorum oğlum, ben de sana sövüyorum yandan ya, duymuyor musun?
Oğlum ismi çok cringe ya. Bin yaralı ya amına koyayım. Ya başka isim mi bulamadınız şu kostüme ya? Bak kostüm güzel, ismine bak amına koyayım. Bin yaralı ayı. Ne alaka lan? Niye yani?
Ha.
Bak mesela Kazanova Jace diyor adam da bak.
Bunu sikmişler.
Kazanova Jace diyor. Tamam ismi uyuyor yani Splash Art'a. Bak beyefendi gibi giyinmiş. Bin yaralı ayı ne amına koyayım?
Efendim var mı?
Sanki böyle birileri sikmeye çalışmış da böyle hayatta kalmış, hayatı tutunmuş gibi.
Biliyorum. Ama sırtında beş yüz tane kılıç var. Görmüyor musun sikini sen?
Kanka hani nerede kılıç? Vallahi ben gör.
Dur sen bekle, oyun başında göreceksin. Giden ama sırtında onun bayağı bir kılıç sap.
Riven'ın kılık, Riven'ın kılıcıdır amına koyayım. Kı- yarısı kalmıştır, saplanmıştır.
Amına koyayım. Nasıl deri varsa çıkmış falan. Nerede lan bunlar? En son birisi benim köyü yağmalıyordu. Sikerim.
Bu ne oğlum ya? Bu, bu ne şimdi, bu ne? Bu, ee öldüm.
Evet geliyorum.
<laughs> Kanka biraz bekle bak. üç level neyse. O sıçrası gitti, güzel, çok iyi. Bu kadar.
Yani böyle de salmazlar, ben sana diyeyim.
Ne güzel geldin.
Konu W R.
Ya hayır ya. Aa, <laughs> kafayı yiyeceğim. Hadi.
Tamam, bu hasar yeter. Çık geri, çık geri. O E bile atmayacak.
Oğlum.
Saat kaç?
Ananı sikeyim. <laughs> Ultisi var, ultisi var, yaklaşamıyorum. Of. <laughs> Ayı oğlu ayı, o ne amına koyayım.
Ulti çarp bıraktım bu arada, net oldu bu arada.
Kanka iki A F K'mız var ya, direkt şey e, on beş soru verelim.
Tek F F ya zaten.
Hmm. Ama zevkliydi yani.
Ben işimi yaptığımı düşünüyorum.
Yürümüyorum oğlum, benim her zamanki tatlı konuşmalarım.
Öldü. Bu arkadaşın oyunu bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Atsam mı T P'yi? Atayım. Kamyon wave'ini kaybediyorum. E'yi Q'yu atıyorsunuz. İlk önce E, sonra Q. Sonra W'de geriye dönüyorsunuz. E patladığında arkadaşlar Q'nu Q'yu tetikliyor. Q yine ekstra hasar veriyor. Tamam, öldü. Kanka böyle bir giriş yok ama ya. Psikolojisi bozuldu o ilk kanı verdikten sonra. Üf. Evet, birazcık sattık. Ya sıçram falan vardı, atmadım. Neyse adama böyle kill verisim geldi. Yat. Alayım ya. Aldım. Lan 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 yanlışlıkla döndüm. Kata keser şu an bizi. Rahat keser. Hadi güle güle. <laughs> De adamlar sur verecek büyük ihtimal. Öldü. Bu bizi kesebilir şu an. B C'ye bak. Shyvana'yı kesiyor. Bak gördüğünüz gibi o taktiği yaptım abi. Şimdi birazcık daha bekleyeceğiz E'mizin gelmesini. Bak aynı taktik. Onun o hasar ne? Bir şey diyeyim mi? Zorla daha helal olsun. La oğlum sen Challenger maçınız mı ya? Kaç la kaç. Bir saniye bir saniye. Amına koyayım. Ha siktir ha siktir. Aa. Hayır hayır hayır, beni sal beni sal beni sal. Evet. Goy goyuna çekilen bir video oldu daha çok. Yine de üç dört oyunu birleştirdim. Bir sonraki videoda görüşmeden önce yorumlarda çekmemi istediğiniz içerikleri belirtin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.